Herkese selamlar. C eğitim setimizin ikinci dersiyle birlikteyiz. Geçen ders ilk kodlarımızı yazmıştık. Bu derste size Dev C++'da proje nasıl açılır onu bir göstereyim. Ondan sonra Dev C++'ı kullanmayı bırakacağız. Code Blocks ile devam edeceğiz. Yani şimdilik öyle tahmin ediyorum. Şurayı açtıktan sonra File diyorsunuz, New diyorsunuz. Şuradan Project diyorsunuz. Şuradan Console Application'ı seçiyorsunuz. Tabi default olarak C++ gelir. Çünkü bunlar aslında C++ derleyicileri. C'yi seçiyorsunuz şuradan. Proje ismini istiyor. Herhangi bir isim verelim. OK diyorum. Nereye kurulsun diyorum. Bakın masa üstünde C dersleri diye bir yer vardı. Burada bir klasör oluşturabiliriz. C adında bir klasör oluşturalım ve buraya kaydet diyelim. Gördüğünüz üzere benim şurada projem main.c isminde projemin ilk dosyası burada. Tabi şurada gördüğünüz üzere bir function'dır main ve main'in içerisinde parametreler alır. Önümüzdeki derslerde function'ları anlatırken ben size anlatacağım için şimdi kafanız karışmasın diye buna gerek yok. Burayı siliyorum. Nasıl compile edip çalıştıracaksınız? Şu yukarıdan bakın compile and run işareti var. Onunla çalıştıracaksınız. Dev C ile devam etmek isteyenler Dev C ile devam edebilir. Ben sadece onlara göstermek istedim. Dev C'yi ben kullanmayacağım. Code Blocks'la devam edeceğim. Code Blocks'la zaten bir projemiz vardı. O projemizi açabiliriz. Geçen ders şöyle bir kod yazmıştık. Hatırlayalım. Çalıştıralım. Bakın my first C code diye geldi. Şimdi geçen ders anlatmadığımız ve bu derste anlatmamız gereken bir iki detaydan bahsedeceğim. İlk önce yorum nasıl yapılır onu bir göstermek istiyorum. Bu benim yorumum. Gördüğünüz gibi bu benim yorumum diye bir yazı yazdım ve iki tane slash bıraktığımda bunu yorum olarak gördü. Ne demek yorum? Yorum şu demek. C, şu an yazdığım bu C programım derlenirken şuradaki yorum satırı makine diline çevrilmeyecek. Diyoruz ki kardeşim sen buraları karışma. E diyor o zaman sen niçin bu kodu yazdın? Ben de diyorum ki bu benim için lazım. Ben bir yazılımcı olarak nerede ne yaptığımı unutuyorum. O halde ben şimdi siz şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Ya bir satır kod var yani neyi unutuyoruz da yazalım. Ama işte gerçek bir program yazmaya başladığımızda yüzlerce binlerce satır kod yazacağız. Hangi işlemin ne işe yaradığını belirtmemiz lazım. Bir yıl sonra dönüp baktığımızda ha ben şurada şu işlemi yapmışım diye bir yorum bırakayım ve öylelikle kodumun hepsini okuma zahmetine girmeyeyim, değil mi? Ya da bir takım çalışması yapıyorsunuzdur. Sizin takım üyeleriniz sizin orada ne yaptığınızı nasıl anlayacak? Bıraktığınız bu yorumlarla anlayacaklar. Bu karışıklığı önlemek için. Şimdi birden fazla yorum yapmak istiyoruz. Bakın yine bir slash bıraktım ve ben yine bir yorum yapayım.
Makine bunu göremez diye bir yorum daha yaptım. Ancak gördüğünüz üzere sürekli yorum yaparken ikide bir iki tane slash mı bırakacağız? Hayır, bunu bırakmak zorunda değiliz. Bizim için böyle bir imkan da sunmuş. Diyorlar ki sen slash yıldız, daha sonra şöyle yıldızı bırakıp slash'ı bırakırsan ben çoklu satırda yorum yapmana izin veririm diyor. Benim bu programım. Tamam diyorum, gayet uygun. Ben o zaman bir satır daha yapayım ki emin olayım. Bir yorum daha yaptım ve gördüğünüz üzere çoklu yorum ne kadar yaparsam yapayım sorun değil. Şu slash yıldız ve yıldız slash'ın arasında yazdığım her şeyi bir yorum olarak görecek. Makineye bunu çevirmeyecek. Bu sadece yazılımcının kendi yaptığı program üzerindeki denetimini sağlamak için güçlü bir araçtır. Bunu da öğrenmiş olalım. Yorumların durumu da bu şekilde. Geçen ders çıktı function'ımız olan printf'i göstermiştim size. Nasıl çalıştığını ekrana çıktı yazmak için kullandığımızı söylemiştim. Ama burada bakın backslash ve n komutu var. Bunu ekrana yazdırmıyor değil mi? Tekrar kontrol edelim. Yazdırmış mı? Bakın my first C code dedikten sonra backslash n yok. Bu bir kod. Ne demek bu? Bu aşağıda yeni bir satıra geç demek. Hemen şunu kopyalayayım. Benim ikinci C kodum. Tamam. Yazdım. Bakın backslash n bıraktım. Şurada backslash n altında bir şey yoksa bırakmama gerek yok. Çünkü bir alt satıra inmesine gerek yok tabii ki. Şunu kapatalım ve tekrardan çalıştıralım. Şöyle dikkat ederseniz bakın my first C code dedikten sonra bir satır aşağı indi ve my second C code yazdı. Bunu hangi kod sağladı? Backslash n kodu sağladı. Bunu yazmasaydık ne olacaktı? Bakın iki tane satır olmasına rağmen bunu yazmasaydık olacağı yan yana yazılmak olacaktı. Bakın my first C code hiçbir boşluk bırakmadan sanki yan yana yazılmış gibi kodlarımız alt alta olmasına rağmen bu statement'ı noktalı virgülle sonlandırmama rağmen gördüğünüz gibi burada öyle kabul etmedi. Yan yana yazdırdı. Ben niçin alta ineyim anlamıyor. Programa bunu anlatmanız gerekiyor. Program bir alt satıra inmesini sizin burada bırakacağınız backslash n ile anlayacaktır. Tek bir printf function ile birden çok satır çıktısı alabiliriz. Bunu nasıl alabiliriz? Bakın my first C code backslash n dedik. Hemen gelip şunu da yanına yazdırayım. Sonra bir backslash n dediğim. Bakın şuradaki printf'i yoruma aldım ve artık buradaki kodu okumayacak. Şimdi geldim printf ile dedim ki bakın my first code ilk kodum backslash n bir alt satıra in. Benim ikinci C kodum Backslash n, bir satır aşağıya in. Sonra I am learning C, C öğreniyorum. Backslash n, bir alt satıra in. This is wonderful. Bu harika. Hemen kontrol edelim. Gerçekten alt alta yazmış mı? Bakın, my first C code, my second C code. I'm learning C. This is wonderful. Hepsini alt alta yaz. Burada dikkat ettiyseniz this'te bir boşluk var. Sebebi de C'de boşluklar da bir karakter gibi kabul edilir. Yani bir harf yazmışsınız gibi o boşluğu da yazar burada. Buna dikkat edin. Bunu da fark etmemiz aslında iyi oldu. Size bunu da öğretmeden göstermiş olayım. Bakın, this de artık şurada yapıştı kenara. Evet, yani burada çoklu bir printf ile birden çok satır çıktısı alabildiğimizi görmüş oldunuz. Ancak bunun kod okunmasını zorlaştırdığını unutmayın. Yani bakın, bu kod okunulabilir bir kod değil. Bu nasıl bir kod? Bu hiç uygun değil. Bunun için ne yapmak gerek? Şu şekilde ayırmanız elbette en mantıklısı olacaktır. Şöyle alt alta yazıp kodunuzun okunulurluğunu arttırmanız gerekir. Bakın, bu çok daha temiz bir kod yazım şeklidir. Hatta return 0'ı da şunlardan ayırmamız gerek. Şuradaki boşluğu kaldırıyorum. Evet, şöyle daha temiz çalışırsanız kodunuzun okunulurluğu daha da artacaktır. Şu şekilde güzel olacak. İki tane arka arkaya backslash n komutunu bırakırsam ne olur? Bir bakalım ne oluyormuş. Gördüğünüz gibi bir satır boş bırakır. Eğer iki tane ardı ardınca backslash n kullanırsanız, ardı ardınca kullandığınız için ilk önce bir alt satıra gelir. Sonra bir satır daha boşluk bırakıp aşağı iner ve I am learning C'yi bir satır aşağıda yazdırır. Yani bir satır boşluk bırakmak istediğiniz zaman iki tane backslash n komutunu kullanmanız mantıklı olacaktır. Escape sequences dediğimiz bir olay var. Onları da size göstereyim. Ancak onları gösterirken şurada Türkçe'ye kaçış karakterleri diye çevriliyor ama dediğim gibi bunlar mesleki terimler. Ha siz kaçış karakterleri diye ezberlemişsiniz, ha escape sequences diye ezberlemişsiniz. Fark etmiyor. Zaten siz ezberleyeceksiniz, öğreneceksiniz. Aklınızda yeni bir bilgi oluşacak, yeni bir şema oluşacak. Bu şema oluşurken escape sequences olarak bilmeniz sizin için elbette ki avantajlı olacaktır. Çünkü yarın öbür gün C ile ilgili bir sıkıntınız olduğu zaman İngilizce sitelerden arayacaksınız. Maalesef Türkçe kaynaklarımız yeterli değil. Bir sorunuz olduğunda İngilizce sitelerden arayacaksınız. Daha sonra İngilizce sitelerde siz bunları kaçış karakterleri olarak ezberlerseniz nasıl olacak? Dil öğrenirken hangi dili öğreniyorsanız öğrenin, o dilin İngilizce teknik terimlerini de öğrenmeniz sizin için çok büyük bir avantaj olacaktır.
Backslash n dedik, yeni satır oluşturur dedik. Bunu zaten iki derstir işliyoruz. Şimdi backslash b var. Nedir backslash b? Bakalım ne işe yarıyormuş backslash b. Backslash b'yi bıraktım. Backslash b burada tam da yazıldığı gibi backspace tuşunun görevini yerine getirir. Backspace tuşu ne yapıyordu? Bizim bir karakterimizi ortadan kaldırıyordu. Bakın C'nin önüne backslash b bıraktım. Ne olacak? Görelim. Benim C harfim gitti. Çünkü onu backspace yaptım aslında. Sildim. Bir tane daha yaptığımda bakalım ne olacak? Bakın az önce C'yi silmesine rağmen gelip second'ın D'sini silmedi. E hani backspace yapıyordu? Hani bir tanesini daha siliyordu? Sildi aslında. Neyi sildi? Şuradaki boşluk karakterini sildi. Ben size ne dedim? Printf'in içerisinde şu yazdığımız boşluklar da bir karakter, bir ifade, yazılım için bir değer anlamı taşıyor. Biz burada backspace yaptık. İlkinde C'yi sildi. İkincisinde şuradaki boşluğu sildi. Üçüncüsünde ne olacak? Üçüncüsünde D'yi silmesini artık bekleriz. Şunu kapatıp tekrardan, evet, dediğimiz gibi bakın second'ın D'si gitti. Second'ın N'sini de götürmek istiyorum. O halde bir tane daha backslash B'yi yapacağız. Hemen bir bakalım. Bakın N de gitti. Bu şekilde iki tane daha bırakayım ve sonuçta ne işe yaradığını öğrendiğiniz için tekrardan göstermeyeceğim. Yeter. Bakın sadece S ve E kaldı. Kaç tane kullandım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane backslash B kullandım. C'den itibaren sayalım. Bakın C 1, şuradaki boşluk karakteri 2, şuradaki D 3, şuradaki N 4, şuradaki O 5, şuradaki C 6. Gerçekten de 6'ya karşılık şuradaki 6 tane karakter gitti. Bu karakterlerden biri de boşluktu. Onu da sildi. Evet. Backslash B'nin de ne işe yaradığını bilmeniz önemliydi. Şunu kapatıyoruz. Tekrardan PowerPoint'e dönelim. Burada diyor ki backslash T yatay bir sekme bırakır. Yatay bir sekme bırakıyor mu gerçekten? Kontrol edelim. Ben şurada yatay bir sekme bırakmak istiyorum. Bir sekme boşluk bıraktı. I am bir sekme boşluk learning C. Şurada dikkat edin. Şurada bir sekme boşluk bıraktı. I am'den sonra learning ile arasına backslash t dediğim zaman. Peki backslash t dedim ama ben bir backslash t daha demek istiyorum. Nasıl karşılık bulacak? Bakın iki tane sekme boşluk olacak.
Şöyle dikkat edin. İki sekme boşluk bıraktı. Backslash t'nin de bu şekilde bir anlamı var printf'in içerisinde. Yani gördüğünüz üzere printf'in içerisinde yazan her şeyi normal bir metin olarak algılamıyor. Demek ki bazı kodlarımız var. O kodları özel olarak tanımlamışlar. Buradaki printf function'ın içerisinde buradaki printf function'ı bu komutları görünce daha farklı davranıyor. Backslash n alta iniyor. Backslash b bir tane backspace tuşu rolünü üstleniyor. Backslash t bir sekme boşluk bırakıyor gibi. Burada göstermek istediğim işte çift tırnak işaretini yapmak isterseniz ne yapacaksınız? Örneğin ben burada şuradaki is'i ya da şuradaki wonderful'u çift tırnak içerisine almak istiyorum. Halbuki printf'te bakın çift tırnak bir koddur. Benim metnimi yazmak için kullandığım bir koddur. Bakın şu an tıklıyorum, build and run diyorum, çalıştır diyorum ama çalıştırmıyor. Bakın şurada kırmızıyla şuradaki printf'te bir hata yaptığımı belirtiyor. Çünkü diyor ki sen diyor özel bir kodu metnin içerisinde kullanırsan eğer ben şunu beklerim diyor. Bak ben şunu bekliyorum diyor. Diyor ki printf ben buradaki metnin sonlanmasını bekliyorum. Ben başka şekilde anlamıyorum diyor. Ben de diyorum ki bunların önüne backslash eklersem şu şekilde ben bu sorunu çözerim diyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakın herhangi bir sorun olmadan this is. Bakın is'in çift tırnakları geldi. Herhangi bir sorun olmadan çift tırnakları göstermek istiyorsak önlerine backslash bırakmak zorundayız. Aksi halde onu kod olarak okuyor. Backslash bıraktığımızda ne oluyor? Onu artık kodluktan çıkarıyor. Mesela ben buraya bir backslash yazdırmak istiyorum. Değil mi? Mesela şöyle göstereyim size. Örneğin şurada olsun. Bakın şu C'den sonra ben bir backslash bırakmak istiyorum. Backslash bıraktım. Tıklıyorum. Nerede backslash? Backslash yok. Çünkü nedir? Backslash'ı bir kod olarak görüyor. O halde ben backslash'ı da kod olarak çıkarmak için şurada tekrardan bir backslash daha oluşturuyorum. Peki backslash'ları nasıl oluşturuyoruz? Ben ondan bahsetmedim. Bilmeyen arkadaşlar için. Alt graf tuşuna basıyorsunuz. Alt graf bir de bende soru işareti. Sizde hangi klavyenizde nerede bilmiyorum. Her klavyede farklılık gösteriyor mu? Ondan da emin değilim. Alt graf soru işaretiyle ben bunu sağlıyorum. İki tane bıraktığımda ne demiş oluyorum? Diyorum ki artık bu bir kod değil. Bu backslash. Yani ben backslash kullanmak istiyormuşum diyorum. Çünkü program benim backslash kullanmak istediğimi ancak iki tane backslash bırakırsam anlıyor. Bu da sizin için önemli bir detay. Bunları da işlediğimize göre bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.